Bu videomuzun başlığı İmam Buhari ve İmam Müslim diyorlar ki, İslam'da miras yoluyla hilafet iddia eden ilk kişi Hazreti Ali'dir. Ben hilafete Ebu Bekir'den daha layığım çünkü Resulün aleyhisselam akrabasıyım demiştir.
انهيار إمبراطورية الفرس وانهيار إمبراطورية تعالوا كده نقرأ من الإمام البخاري، لأن هذا متفق عليه بين علماء الحديث وبين المؤرخين أن الإمام البخاري هو الحجة وهو صاحب القول الفصل.
Olayı İmam Buhari'den okuyalım. Zira hadis alimleri ve tarihçiler arasında İmam Buhari'nin hüccet ve son söz sahibi olduğu konusunda görüş birliği vardır. Olayların nasıl gerçekleştiğini okuyalım ve öncelikle 6830 nolu hadisle başlayalım.
تعالوا نقرأ كيف صارت الأحداث ونبدأ بحديث 6800.
Hadisin ravisi, olayın görgü tanığı da olan ikinci Raşid Halife Hazreti Ömer.
الراوي هنا شاهد عيان، هو عمر بن الخطاب الخليفة الراشد الثاني.
Sakife'de Hazreti Ömer de bulunuyordu. Olaylarda yaşanan her şeye şahit olmuştu.
وعمر بن الخطاب كان حاضر في السقيفة، فهو شاهد كل شيء وترى في هذه الأحداث.
Şöyle diyor: Allah Nebisini yani Nebi aleyhisselamı vefat ettirdiği zaman muhacirler Ebu Bekir'in yanında toplandılar.
يقول: حين توفى الله نبيه أو الرسول صلى الله عليه وسلم اجتمع المهاجرون إلى أبي بكر.
Burada bir grubun ortaya çıktığını görüyoruz ve bu grup halife olarak Ebu Bekir'i seçmişti.
احنا عندنا هنا حزب رقم واحد، وهذا الحزب اجتمع واختار خليفة اللي هو أبو بكر، وخالف عنا علي بن أبي طالب والزبير بن العوام ومن معهما.
Ali ile Zübeyir ve onların beraberinde olanlar bize muhalefet ettiler. Böylece karşımıza ikinci bir grup ortaya çıktı. Bu grubun çağrısı krallık yönetimi ve yönetimin miras yoluyla geçmesiydi.
كده عندنا حزب رقم اثنين، حزب علي بن أبي طالب هو حزب الملكية، بيدعو للملكية وتوريث الحكم.
Peki Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ali arasındaki mücadeleyi kim kazanacaktı? Hilafet mi yoksa krallık yönetimi mi olacaktı?
من سيحسم الصراع بين أبي بكر وعلي؟
Halife Ebu Bekir mi yoksa Ali mi olacaktı?
يكون جمهورية ولا يكون ملكية؟
Burada ayrıca üçüncü bir grup görüyoruz.
الخليفة أبو بكر ولا علي؟
Onlar da Medine halkı olan Ensar grubuydu.
هنا هنجد إن في حزب ثالث، حزب اسمه حزب الأنصار، اللي هم سكان المدينة المنورة.
Ensar grubu aynı zamanda orduyu oluşturan gruptu.
حزب الأنصار هم حزب الجيش، هؤلاء العسكر، القوة العسكرية المسلحة اللي معاهم الدبابات والطائرات والمدافع والبنادق والقاذفات والأربيجيهات، وهؤلاء يعني هم صناع الخلفاء.
Tanklara, uçaklara, toplara, tüfeklere, bombalara ve RPG silahları gibi silahlara sahip olan silahlı askeri güçtü. Yani halifeleri tayin etme gücüne sahip bir gruptu. Ensar Hazreti Ali'ye katılsaydı Hazreti Ali halife olurdu. Hazreti Ebu Bekir'e katılsaydı Ebu Bekir halife olacaktı.
فلو الأنصار انضموا لعلي هيصبح علي لو انضموا لأبو بكر، أبو بكر هيصبح الخليفة.
Diyor ki, Ensar cemaati bize muhalefet ettiler. Yani onlar da itiraz ettiler ve hepsi Beni Saide Sakifesinde toplandılar.
فيقول الأنصار خالفونا، يعني هم أيضا اعترضوا واجتمعوا بأسرهم في سقيفة بني ساعدة.
Yani kendi meclislerinde bir araya geldiler. Böylece karşımızda üç grup olduğunu anlıyoruz.
وطلبنا. إذا عندنا ثلاثة أحزاب: حزب العسكر الأنصار، وحزب الجيش، وحزب المهاجرين.
Ensar grubunun asker ya da ordudan oluştuğunu söyleyebiliriz. Muhacirler grubu elit kesimden, yani askeri liderlerden oluşuyordu.
المهاجرين طبعا دول النخبة، القادة العسكريين.
Hazreti Ömer burada çok önemli bir söz söyleyerek şöyle ekliyor.
هنجد سيدنا علي والزبير هم كانوا حزب أقل كما تشاهدون.
Ben Ebu Bekir'e, ya Eba Bekir, bizi şu Ensar kardeşlerimizin yanına götür dedim.
طيب عمر بن الخطاب يضيف كلام آخر، بيقول إيه؟ قلت يا أبا بكر انطلق بنا إلى إخواننا هؤلاء من الأنصار، ولم يقل له انطلق إلى إخواننا علي بن أبي طالب والزبير بن العوام.
Ona, kardeşlerimiz Ali İbn Ebi Talip ve Zübeyir İbnül Avvam'ın yanına götür demedi. Burada Hazreti Ömer'in Ebu Bekir'e Ali'ye gidelim ya da Ali ile anlaşmaya varalım şeklinde asla bir öneri getirmediğini görüyoruz.
هنا عمر بن الخطاب لم يقترح على أبو بكر أن يذهب لعلي أو يتفاهم مع علي أو يتحالف معه على الإطلاق.
Ona sadece Ensar'a gidelim dedi. Çünkü Ensar tanka, silaha, topa ve RPG gibi silahlara sahip bir ordu grubuydu ve son söz onlara aitti.
قال له النبي نذهب لمين؟ الأنصار. الأنصار دول هم حزب الجيش اللي معاه الدبابات والسلاح والمدافع والأربيجيهات، وهم أصحاب القول الفصل.
Ensar ise Halife Ebu Bekir'dir dediğinde Hazreti Ali ve kraliyeti destekleyen grubunun konumu olayların gidişatında tamamen önemsiz hale gelecekti.
فإذا الأنصار قالوا أبو بكر الخليفة، خلاص أصبح موقف سيدنا علي وحزبه الحزب الملكي غير مهم في سياق الأحداث كلها.
Şöyle diyor: Ve yürüdük, nihayet Beni Saide'nin istişare ettikleri Sakife'de Ensar cemaatinin yanına vardık.
يقول فانطلقنا حتى أتيناهم في سقيفة بني ساعدة. طبعا ركز عمر بن الخطاب علي رفض الاعتراف بهذه الانتخابات، وقال الحزب الوراثة، فرفض المبايعة لأبو بكر الصديق 6 أشهر كاملة.
Hazreti Ali bu seçimleri tanımayı reddetti ve yönetimin miras yoluyla olacağını söyleyerek tam 6 ay boyunca Hazreti Ebu Bekir'e biat etmeyi reddetti.
الدولة كانت في حروب.
O dönemde devlet irtidat savaşlarının içindeydi.
لكن أبو بكر الصديق لم يهتم بالمسألة، لأن هذا الحزب سيدنا علي كان وزنه بسيط أو خفيف.
Ebu Bekir Sıddık konuyu önemsemedi. Zira Hazreti Ali'nin grubunun ağırlığı ve gücü yoktu. Bu rivayet Sahih-i Buhari'de 4240 nolu hadiste de yer almaktadır.
وأيضا الرواية موجودة في صحيح البخاري الحديث 4240، يروي الحديث شهيد العيان هي السيدة عائشة، والحديث موجود في البخاري ومسلم بالمناسبة.
Hadisi rivayet eden ve görgü tanığı olan da Hazreti Ayşe'dir. Bu arada hadis Buhari ve Müslim'de de geçmektedir. Şöyle diyor: Resulullah aleyhisselamın kızı Hazreti Fatıma Ebu Bekir'e haber gönderip ondan Resulullah aleyhisselamın mirasını istedi.
تقول أن فاطمة ابنة الرسول صلى الله عليه وسلم أرسلت إلى أبي بكر الصديق تسأله ميراثها من الرسول صلى الله عليه وسلم، فأبى رفض أبو بكر أن يدفع إلى فاطمة منه شيئا، فوجدت أو حزنت فاطمة من أبي بكر الصديق هجرته ولم تكلمه حتى توفي.
Ebu Bekir o mallardan Fatıma'ya bir şey vermeyi kabul etmedi. Bunun üzerine Fatıma Ebu Bekir'e gücendi ve kendisini terk etti. Ölünceye kadar da onunla konuşmadı. Tabi Hazreti Ebu Bekir ne kızı ve Resulullah aleyhisselamın eşi olan Hazreti Ayşe'ye, ne Hazreti Ömer'in kızı ve Resulullah aleyhisselamın eşi Hafsa'ya ve ne de Beni Umeyye'den Ebu Sufyan'ın kızı Ummu Habibe'ye mirastan bir şey vermişti.
طبعا أبو بكر الصديق هو أيضا لم يدفع الميراث لابنته عائشة ولا لحفصة زوجة الرسول وبنت أبو عمر ولا لأم حبيبة زوجة الرسول وبنت أبي سفيان أمية، يعني بني أمية كلها.
Nebi aleyhisselamın bıraktığı mallar konusuna girmek istemiyorum.
فمش عايزين ندخل في الأموال.
Özetle Hazreti Ebu Bekir Nebi aleyhisselamın mal miras bırakmadığını ifade etmişti.
أبو بكر طبعا الرسول أبقى المال وورث.
Peki hadiste bizi ilgilendiren bölümde şöyle diyor.
طيب المهم اللي يهمنا في الحالة دي بيقول إيه؟ فلما توفيت السيدة فاطمة دفنها زوجها علي بن أبي طالب ليلا، ولم يؤذن بها أبا بكر، لم يخبر أبو بكر، فصلى عليها.
Fatıma vefat edince kocası Ali onu Ebu Bekir'e bildirmeden geceleyin üzerine cenaze namazı kılıp defnetti. Fatıma hayattayken insanlar tarafından Ali'ye bir saygı ve sevgi vardı. Yani sahabeler Hazreti Ali'ye saygı ve hürmet ediyorlardı.
وكان لعلي من الناس وجه في حياة فاطمة، وجه سيدنا علي.
Fatıma vefat edince Ali insanlardan bu saygı ve sevgiyi göremedi.
فلما توفيت استنكر علي وجوه الناس، الصحابة موقفهم تغير.
Sahabenin ona karşı duruş ve tavırlarının değiştiğini gördü. Burada insanların onu halife olarak istemediklerini anlamaya başladı.
وهنا بدأ يكتشف إنه مش عاوزينه خليفة ولا حاجة، هو كان معتقد إن هو الصحابة عاوزينه خليفة، بس هو بعد كده يعني وجد إن هو أخطأ في قراءة الواقع.
Sahabenin kendisinin halife olmasını istediğini düşünüyordu. Ancak bundan sonra gerçeği yanlış okuduğunu fark etti. Hz. Ali'nin çok defa hadiseleri yanlış okuduğunu da göreceğiz.
هنجد سيدنا علي في مسألة قراءة الواقعة يعني هذا الأمر فالتمس مصالحة أبو بكر ومبايعته، ولم يكن يبايع تلك الأشهر، 6 أشهر بقى الحرب في حروب الردة.
Yani bu durum yine tekrarlanacak. Ebu Bekir'le barışma ve onunla beyatlaşma yolunu aradı. Bundan önceki 6 ay içinde Ebu Bekir'e beyat etmemişti. 6 ay boyunca devlet iç savaş yani Ridde savaşları halindeydi. Ali Ebu Bekir'e haberci gönderip bize gel dedi.
فأرسل علي إلى أبي بكر أن ائتنا، تعال لمنزلي، ولا يأتنا أحد معك، كراهة لمحضر عمر بن الخطاب، لأن عمر كلامه خشن.
Yani evime gel dedi. Fakat yanında başka bir kimse gelmesin dedi. Çünkü Ömer'in bulunmasını istemiyordu. Zira Ömer sert konuşuyordu. Ömer de hayır, vallahi onların yanına tek başına girmeyeceksin dedi.
فقال عمر: لا والله لا تدخل عليهم وحدك يا أبا بكر.
Ebu Bekir de sen Ali ve beraberindekilerin bana ne yapacaklarını sanıyorsun.
فقال أبو بكر: وما عسيت أن يفعلوا بي؟
Akabinde Ebu Bekir onların yanına girdi.
فدخل عليهم أبو بكر، يعني سيدنا علي والزبير ومعهم آخرين، هم مين ما نعرفش، لكن واضح ان عددهم قليل بدليل ان سيدنا أبو بكر لم يهتم بشأنهم يعني، وسار الجيوش وحارب القبائل وغيرها دون معونتهم ودون أن يحتاجهم في شيء.
Yani Ali, Zubeyir ve onlarla birlikte olanların yanına girmişti. Onların kim olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Ancak Hazreti Ebu Bekir'in onların durumunu önemsememesinden sayılarının az olduğu anlaşılıyor. Zira hiçbir konuda onların yardımına ihtiyaç duymaksızın kabilelere karşı savaşmış ve orduları harekete geçirmişti. Bunun üzerine Ali kelime-i şehadet getirdi ve Ebu Bekir'e şöyle dedi.
فتشهد علي بن أبي طالب فقال: يا أبا بكر، إنا قد عرفنا فضلك وما أعطاك الله، ولم ننفس عليك خيرا ساقه الله إليك ولم نحسدك، ولكنك استبددت علينا بالأمر، استبددت بالخلافة، وكنا نرى لقرابتنا من رسول الله نصيب، إحنا الخلافة دي من حقنا.
Bizler senin faziletini tanımış ve Allah'ın sana verip sana doğru sevk eylediği hiçbir hayırda sana karşı haset etmedik. Lakin sen bize karşı bu hilafet işinde istibdad ettin. Yani bize danışmayıp kendi bildiğine gittin. Bizler ise Resulullah'a olan karabetimizden dolayı kendimiz için bir pay olduğunu düşünüyorduk. Yani bu hilafet işi bizim hakkımızdı.
أيضا قال علي لأبي بكر: موعدك العشية للبيعة.
Bunun üzerine Ali, Ebu Bekir'e beyat için miadın öğleden sonradır dedi.
فلما صلى أبو بكر الظهر ارتقى على المنبر فتشهد وذكر سيدنا علي قصته عن البيعة وعذره بالذي اعتذر إليه، يعني سيدنا علي اعتذر
Ebu Bekir öğle namazını kılınca minbere çıktı, kelime-i şehadet getirdi ve Ali'nin halini, beyattan niçin geciktiğini, Ebu Bekir'e itizarda bulunduğu özrünü anlattı.
Yani Hz.
سيدنا علي وجدت أنه لما كان يخطئ زي كل الصحابة يعني كان يعتذر.
Ali özür dilemişti. Hz. Ali de şunu gördüm, diğer tüm sahabiler gibi hata yaptığında o da özür diliyordu.
وتشهد علي وعظم حق أبي بكر وقال: لكننا كنا نرى لنا في هذا الأمر في الخلافة نصيبا، الخلافة دي من نصيبنا، فاستبد علينا.
Sonra Ali şehadet getirerek Ebu Bekir'in hakkını tazim eyledi ve şöyle dedi. Lakin biz kendimiz için bu işte, hilafette nasibimiz olduğunu görüyorduk. Yani hilafet bizim hakkımızdı, düşünüyorduk.
يعني هم أبو بكر والصحابة والأنصار أخذوها منا، فوجدنا في أنفسنا، زعلنا يعني، فسر بذلك المسلمون وقالوا: أصبت.
Fakat bize karşı istibdat gösterildi, danışılmadı. Yani Ebu Bekir, sahabe ve ensar onu bizden aldılar. Bu sebepten biz de darıldık. Ali'nin bu sözlerine Müslümanlar sevindi ve isabet ettin dediler.
وكان المسلمون إلى علي قريبا حين راجع الأمر بالمعروف.
Ali beyat işine güzellikle döndüğünde de Müslümanlar Ali'ye yakın oldular. Yani Hazreti Ali doğru olan karara dönmüş oldu.
يعني سيدنا علي رجع للصواب وعاد له.
Bazıları Hazreti Ali'nin söylediği emr fi hazal emr kelimesiyle mirası kastettiğini söylüyor.
البعض يقول إن كلمة الأمر اللي بينطقها سيدنا علي يقصد بها الميراث.
Ancak hayır, emr kelimesi başta aktardığımız Hazreti Ömer'den gelen rivayetle hilafet anlamına geldiği anlaşılmaktadır.
كلمة الأمر يعني الخلافة. بدليل الحديث اللي إحنا عرضناه في البداية عمر بن الخطاب لما توفي النبي اجتمع المهاجرون لأبو بكر، واجتمع مع سيدنا علي مجموعة، واجتمع الأنصار في وده يوم وفاة الرسول، ولا في حديث عن ميراث ولا أي شيء، الرسول لسه لم يدفن.
Nebi aleyhisselam vefat ettiğinde muhacirler Hazreti Ebu Bekir'in yanında, Hazreti Ali'nin adamları onun yanında ve Ensar da başka bir yerde toplanmıştı ve bu Resulullah aleyhisselam'ın vefat ettiği gün olmuştu. Mirasla ilgili hiçbir konu yoktu ve Resulullah aleyhisselam henüz defnedilmemişti. Nebi aleyhisselam ertesi gün yani salı günü defnedildi.
الرسول دفن اليوم الثاني اللي هو يوم الثلاثاء.
Bütün konu beyat ve hilafetle ilgili idi.
الموضوع كله يتعلق بالبيعة والخلافة وغير ذلك.
Ayrıca Hazreti Ebu Bekir miras meselesinde fikrini hiç değiştirmedi.
بالإضافة أن أبو بكر الصديق أصلا لم يغير رأيه في مسألة الميراث، يعني هو ظل ثابتا عليه ولم يدفع الأموال للسيدة فاطمة ولا لسيدنا علي بعد ذلك.
Yani bunda kararlı davrandı ve daha sonra da ne Fatıma radıyallahu anhaya ne de Hazreti Ali'ye bir şey ödemedi. Hazreti Ali artık barışma yoluna gitti. Asıl sebebin miras olduğunu varsaysak Hazreti Ali niçin barışmıştı?
سيدنا علي يعني خلاص تصالح، رغم أن السبب، يعني إذا افترضنا أن السبب هو الأموال، فسيدنا علي لماذا يصالحه رغم أنه هو يعطيه الأموال أو الميراث يعني؟
Zira Hazreti Ebu Bekir ona hiçbir mal ya da miras vermemişti. Umarım anlaşılmıştır. Burada Sahih-i Müslim'de zikredilen 1759 nolu hadisi görüyoruz. Fatıma Resulullah aleyhisselam'dan sonra 6 ay yaşadı.
ويقصد السبب. وده حديث موجود صحيح مسلم رقم 1760.
Fatıma vefat edince kocası Hazreti Ali onun ölümünü Ebu Bekir'e haber vermeden namazını kıldı ve kendisi geceleyin onu defnetti.
نعشت فاطمة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم 6 أشهر، توفيت بقناة زوجها علي بن أبي طالب ليلا، ولم يؤذن بها أبا بكر، وصلى عليها علي.
Fatıma hayattayken insanların Ali'ye karşı bir teveccühü ve sevgisi vardı. Fatıma vefat edince Ali insanlardan bu saygı ve sevgiyi göremedi.
وكان لعلي من الناس وجه في حياة فاطمة، فلما توفيت استنكر وجوه الناس ولم يكن يبايع تلك الأشهر.
Bu 6 ay içinde Ebu Bekir'e henüz beyat etmemişti. Ali İbni Ebi Talip kelime-i şehadet getirdi ve şöyle dedi.
وتشهد علي وقال: إن يا أبا بكر إن قد عرفنا يا أبا بكر فضيلتك ولم ينقص عليك خيرا ساقه الله إليك، ولكنك استبددت علينا بالأمر.
Ya Eba Bekir, biz esasen senin faziletini ve Allah'ın sana ihsan ettiği meziyetleri biliriz. Allah'ın sana ihsan ettiği hiçbir hayır hususunda sana karşı haset etmedik. Lakin sen bize karşı bu işte, hilafet işinde istibdad ettin.
طبعا هو الإمام مسلم والإمام البخاري بيقولوا بالكتاب واحد، وربما عن الشيخين مختلفين تماما يعني.
Tabi İmam Müslim ve İmam Buhari'deki rivayetlerin aynı olduğunu görüyoruz.
علم الحديث ابن حجر العسقلاني في كتاب فتح الباري بيقول، ابن حجر العسقلاني بيؤيد لسيدنا علي بقوة يعني، يقول: قول الإمام البخاري كان لعلي من الناس وجه في حياة فاطمة، أي كان الناس يحترمونه إكراما لفاطمة، فلما ماتت واستمر على عدم الحضور عند قصر الناس أي الصحابة عن ذلك الإكرام.
Ancak farklı hocalardan rivayet etmiş olabilirler. Büyük muhaddis İbn Hacer el-Askalani, Fethül Bari adlı eserinde bunu şerh ediyor. Unutmayın ki İbn Hacer el-Askalani Hazreti Ali'yi güçlü bir şekilde destekliyor. Şöyle diyor: İmam Buhari'nin Fatıma hayattayken insanlar tarafından Ali'ye bir saygı ve teveccüh vardı sözü, yani insanlar Fatima'ya olan saygısından dolayı ona saygı duyuyorlardı. Hazreti Fatıma vefat edip Hazreti Ali Ebu Bekir Sıddık'ın yanına gelmemeye devam edince insanlar yani sahabe bu saygıyı azalttılar.
ولذلك قالت عائشة في آخر الحديث: ما جاء بايع كان الناس أي الصحابة قريبا إليه حين باجع معروف.
Bu yüzden Hazreti Ayşe hadisin sonunda Ali gelip beyat edince güzellikle döndüğünden Müslümanlar Ali'ye yakın oldular dedi. Tabi burada mor renkle İbn Hacer el-Askalani'nin kendi izahını görüyorsunuz.
طبعا هو بيضيف بقى كلام من التفسير بقى بيقول ابن حجر العسقلاني،
Şöyle diyor, sanki onlar Fatıma'nın hayatta olduğu sürede, onun Ali'nin Fatıma ile meşgul olması, hastalığıyla ilgilenmesi ve babasına olan üzüntüsünden dolayı eşini teselli ettiği için Ebu Bekir'den uzak durmasını mazur görüyorlardı.
وكأنهم كانوا يعرفون التخلف عن أبي بكر مدة حياة فاطمة شغله بها وتمريضها وتسليتها عما هي فيها من الحزن على أبيها، لأنها لما غضبت من رد أبي بكر في مسألة الميراث رأى علي أن يوافقه فانقطع عنه.
İstediği miras konusunda Ebu Bekir'in verdiği cevaba kızdığında Ali de onunla aynı görüşe gitmiş ve Ebu Bekir'den uzak durmuştu.
طبعا هذا التفسير خطأ.
Tabi bu tefsir yanlıştır.
لماذا؟ لأنه سيدنا علي كان بيصلي الخمس صلوات في الجامع خلف أبو بكر، والبيعة هو إنه بيقف يعني أمام الناس ويقول له بايعتك أبو بكر، فالبيعة دي تستغرق 30 ثانية، يعني محتاجة يعني هو طبيعي كان بيذهب ويصلي وكان بيقابل الناس الناس بتهشه وتبسم هو سيدنا علي كان يعني 30 ثانية فقط، يعني ممكن نقول لماذا لم يشارك سيدنا علي في حروب الردة؟
Peki neden? Zira Hazreti Ali 5 vakit namazı mescitte Hazreti Ebu Bekir'in arkasında kılıyordu. Beyat ise insanların karşısına çıkıp ona sana biat ediyorum ey Ebu Bekir demesiydi. Bu beyat 30 saniye alacak bir şeydi. Mescide gidip namaz kılması, insanlarla görüşmesi ve insanların ona tebessüm etmesi normal bir şeydi. Hazreti Ali sadece 30 saniye içinde beyat edebilirdi. Yine niçin Ridde savaşlarına katılmadı diye de sorabiliriz.
لأنه كان مشغول بزوجته وتمرض، صح، لكن انه الجامع اللي هو أصلا جدار في جدار كل يوم بيدخله في الخمس صلوات ولم يبايع سيدنا أبو بكر في 30 ثانية، لا، هو كان معترض على إجراء انتخابات، ان الخلافة تكون بالنظام الجمهوري.
Tabi hasta eşiyle meşgul oluyordu ve bu da doğru. Ancak mescit ile evi arasında sadece duvar vardı ve her gün mescide girip namaz kılıyordu. 30 saniye içinde Ebu Bekir'e biat edemedi mi? Ancak hayır, kendisi hilafetin çoğunluk sistemine göre düzenlenmesine ve seçim yapılmasına karşıydı. İbn Hacer el-Askalani şunu ekliyor.
يضيف ابن حجر العسقلاني قائلا: قول علي بن أبي طالب لم ينقص عليك خير ساقه إليك، أي لم نحسدك على الخلافة، استبددت أي لم تشاورنا، والمراد بالأمر الفعل.
Hazreti Ali'nin Allah'ın sana verip sana doğru sevk eylediği, hiçbir hayırda sana karşı haset etmedik sözü. Yani biz seni hilafet konusunda kıskanmadık demektir. Ancak istibdad ettin, yani bu işte bize danışmadın cümlesindeki emr iş kelimesiyle hilafet kastediliyor.
أنا تفسير أنا استبددت يعني استبددت الخلافة نفسها، ليست مجرد الشورى يعني.
Ancak benim yorumum istibdad ettin kelimesiyle bizzat hilafeti zorla ele geçirdiğini kastediyor.
الآن ما فعله الصحابة من انتخاب أبو بكر الصديق خليفة
Yoksa sadece istişareyi kastetmiyor. Gelin bir de Suud'daki Selefi alimlerinden Şeyh el-Şeyh bin Üseymin'e bakalım. Sahih-i Müslim'e Yorumlar isimli kitabında diyor ki, Ali bin Ebu Talib'in yaptığı iş çok garip. Ebu Bekir'e biatta sahabeyi radıyallahu anh hatalı ve Ali'yi doğru görmemiz mümkün değil. Çünkü Ali'nin Resul'ün sab akrabalığı sebebiyle hilafete Ebu Bekir ve diğer sahabelerden daha layık olduğu görüşü sünnete muhalif. Nitekim Resul'den aleyhisselam sonra Hazreti Ali halife olsaydı olacak olan felaketi de hayal edebiliriz. Yani Şiilerin Resul'den aleyhisselam sonra Hazreti Ali halife olmalıydı iddiası aslında bir felaket temennisi. O esnada Ridde savaşları vardı. Resul'ün vefatından hemen önce İslam'a giren Arap kabilelerinin çoğu, Resul'e aleyhisselam Araplara kral olmak için peygamberlik iddia eden başarılı biri gözüyle bakıyorlardı ve İslam'a da o niyetle girmişlerdi. O ölünce bu kabileler irtidat ettiler ve İslam'ı terk ettiler ve onlara karşı Ridde savaşları başladı. Hazreti Ebu Bekir bir senede hepsini bastırdı. Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh kudretini ve dehasını buradan anlayın. 3 milyon kilometre karelik Arap Yarımadası'nın her tarafındaki iç savaşı bir senede bitirdi. Hazreti Ali hilafeti devralınca tam 5 sene başta kaldı. Devleti birleştiremedi. Hatta Hazreti Muaviye ondan Mısır eyaletini ve hatta Hazreti Ali'nin başkenti olan Irak eyaletinin bazı yerlerini aldı.
Hz Ali Rasul'den aleyhisselam hemen sonra halife olsaydı mürtetlerle baş edemezdi. Kendisi de içinde bütün sahabe Medine'de katledilirdi. Çünkü mürtetler Medine etrafına kadar varmışlardı. Nitekim ilerleyen yıllarda bize bunu gösterdi. Hz Ali'nin hayatı boyunca komuta ettiği tek önemli savaş. Hz Ali 3 tane savaşa komuta etti. Birinci Cemel Savaşı Hazreti Ayşe'nin zayıf ordusuna karşıydı. İkinci Nehrevan Savaşı azınlık olan haricilere karşıydı. Yönettiği tek gerçek savaş Hazreti Muaviye komutasındaki Şam ordusuna karşıydı ve bu savaşta yenildi. Şiilerin Muaviye bu savaşı hileyle kazandı vesaire demeleri tamamen yalan. Size bizzat Şii kitaplarından göstereceğim ki Muaviye ve Şam ordusu Sıffin Savaşı'nda bizi perişan ettiler diyorlar. Hazreti Muaviye merhametinden ve kalbinin genişliğinden savaşı sona kadar devam ettirmedi. Çünkü Hazreti Muaviye Müslümanların kanını korumak istiyordu. Bu konuyu Sıffin Savaşı'na gelince konuşuruz. O yüzden sonraları Hazreti Ali. Irak'taki Şiileri tekrar Hazreti Muaviye ile savaşa davet ettiğinde korkuyorlardı. Hatta kendi kitapları Nehcül Bela'da Hazreti Ali'nin şu sözünü naklediyorlar. Sizi ne zaman düşmanınızla Hazreti Muaviye ve Şam ehli savaşa davet etsem ölmüş gibi bakıyorsunuz. Onlara ey erkeğe benzeyip de erkek olmayanlar vesaire diyordu. Şimdi bu konuya girmek istemiyorum. İkinci ve esas felaket insanların zihninde. Muhammed gerçekten kralmış, Rasul falan değilmiş. Oğlu olmadığı için tahtı damadına bıraktı fikri yerleşecekti. Hazreti Ali Rasul'den aleyhisselam sonra yönetimi miras alsaydı, bakın kraldı ve yönetimi miras bıraktı denilecekti. Ama Rasul Sav Hazreti Ali'yi de hiçbir akrabasını da halife vasiyet etmedi. Hazreti Ebu Bekir'i de sahabeler seçti ve bu Allah'ın cc hikmetiydi. O günden beri oryantalistler, Rasul yönetimi akrabalarına miras bıraktı diyemiyorlar. Hazreti Ebu Bekir'in seçimle gelmesi, onun da kendi oğlunu mirasçı kılmaması. Sonra Hazreti Ömer'in gelmesi ve onun da kendi oğlunu mirasçı kılmaması. Sonra Hazreti Osman'ın gelmesi ve onun da hiçbir akrabasını mirasçı kılmaması. Bunlar delildir ki bu din Allah'ın cc dinidir. Hazreti Muhammed'in ya da bir grup insanın dini değildir.